Merhaba sevgili arkadaşlar, Chevrolet Lacetti'nin sorunlarından bahsedelim. Daewoo, dünya otomotiv endüstrisindeki en büyük isimlerden birini taşımayı hak etti. Lacetti, Focus'tan biraz daha küçüktür. Ancak Chevrolet markası, Chevrolet'in otomobil dünyasındaki anlamından çok uzak. Çok küçük olduğunu söylemiyoruz. Çünkü arka koltukta yeterli alan var, bagaj geniş ve arka koltuklar gerektiğinde katlanabiliyor. Kabinin kendisi muhteşem bir şey sunmuyor ama yine de her şey olması gerektiği yerde. Şehirde ve yolda, Chevrolet Lacetti yeterince konforludur. Ancak büyük bir şikayet, yüksek hızlarda rüzgarın sesi ve düşük hızlarda motor ve lastiklerdir. SX donanım seviyesi, alaşım jantlar dahil ihtiyacınız olan her şeyi sunar, bu nedenle bu modeli 5 kapılı bir varyantta öneriyoruz. Chevrolet Lacetti ayrıca sedan ve station wagon olarak da üretilmektedir. Dizel seçeneği olmadığı için çoğu kişi hayal kırıklığına uğrayabilir. Ancak bu modeli seçerseniz 1,4, 1,6 ve 1,8 litre benzin hacmi arasında seçim yapmış olursunuz. Mantıksal olarak en küçük ve en zayıf olanıdır, bu yüzden tavsiye etmiyoruz çünkü yeterli güç yok. En iyi seçim 1,6'dır çünkü 1,8'den çok daha fazlasını sağlamaz. Ortalama tüketim 8 litrenin hemen altındadır. Bu yüzden bu en iyi güç enerji oranını temsil eder. Daewoo tam olarak en çok arzu edilen yarı adam değil, bu yüzden isim değişikliği tek başına talebi aşırı etkilemedi. Basitçe söylemek gerekirse, bu arabalar en güvenilir olanlar olarak kabul edilmiyor. Sürekli bir sorun yoktu. Bu yüzden her şeyi iyice gözden geçirmek en iyisi. Özellikle egzozda, koltuklarda ve tüm kilitlerin ve şanzımanın doğruluğunda pas belirtileri olup olmadığını kontrol edin. Dışarıdan, arabanın hasar gördüğünü gösterebilecek pas belirtilerine dikkat edin.